Hepinize merhaba bayanlar ve beyler. Bugün sizlerle birlikte PUBG çekiyorum. Uzun zaman PUBG gelmedi. Bugün gelecek. T-Rex atlayacağım yine her zamanki gibi. Çok fena bir dövüş çıkacak. Canlanma kartım var mı? Ona bakacağız. Canlanma kartım yoksa dimdirek kaçacağım koşu. Tek girdim. Abdurrahman demişsin. Eğer beni duyuyorsan yorum at veya like at demişsin. Attım. Orada görebilirsin. Ha Abdü, bir de sana şunu söyleyeyim. Ben bir Minecraft çektim. 55 görüntülenme aldı. Şimdi sen de bir Minecraft çeksene. 55 görüntülenme alacak mı? Hadi yiyor mu? Yemiyor. Hiç ses yok lan. Abdü'nün adamlığı da bu kadar olur. Hayır, oraya atlama sakın. Lanet olsun. Arkadaşlar oyuna ne oluyor? Arkadaşlar. Oyun. Al. Boş ver sen onu. Sen bunu boş ver. Kardeşim bir dur. 2-3 dakikalığına dur. Gel lan şimdi. VS'nin kralını atacağız seninle. Bölgedeki oyuncu sayısı 3. Benim her zaman kapımı kilitliyor. Abi bunlar da var ya. Lan. Arkadaşlar biraz bot taklidi değiştir. Arkadaşlar genellikle olan silahın bizonu aldım elime. Bizon nerede, ben oradayım. Kardeş bir kes sesini. Allah'ını seviyorsan şu botu da sen lan bot dedik, adam beni öldürdü ya. Geliyorum lan oraya. Gelebilirsin. Oraya nasıl atlayayım artık? Geçtim.
Ya var ya. Noob'um ya ben. Arkadaşlar belki bu el öldüğümde videoyu kapatmayacağım. Yeni bir el daha atarız. Eğer ölürsem. Kazanabilirim de. Öyle bir durum var. Herkes birbirini mezara gömüyor. Gömüyor da burada inşallah adam yoktur. Oyun bizon silahı vermiş oldu inşallah. Scar ne? Hızlı gidelim şöyle. Biraz sesini açalım ya. Bizon arıyorum. Var mı bizon? Bekle. Tamam. Ses iyi. Arkadaşlar şu an çok fena bir videodayız. Bu ne lan? Böyle keskin nişancı mı olur? Tamam her neyse. Elinde sonunda gelecek o bizon bana da. Olmazsa tekrardan oraya gideriz. Bakalım şurada araba, şurada araba var. Gelin ona gidiyoruz. Haydi. Scar umurumda değilsin. Bazılarının en sevdiği silah Scar'dır.
Anneanne.
Bazılarınınki başkadır.
Çocuk bunu bir anlamıyor. Sen takım ışınlanma yerine bas, takım çalışmasına gir yazar mısın?
Yani çok saçma bir şey.
O ne?
Ama heceleyerek.
Haydi bakalım.
Nereye yazıyorum ben?
Yaz.
Nerede? Nerede?
Heceleyerek
T-Rex'in araba şurada.
Ha.
takım çalışması.
Şuraya doğru gideceğiz. Şuraya doğru gideceğiz.
Nereye yazayım K'yi?
Ana azıcık sessiz olur
Heceleme.
W.
musunuz?
Bak yazayım çekil.
Azıcık sessiz olur musunuz?
A
R, W. H, K.
Heceleyerek ortada boşluk kalmadı.
Haydi gidelim.
H
Hecelemeyi bilmiyor musun Muaz sen?
Tamam.
Hani nereye yazayım?
Bas bas gidiyoruz. Gidiyoruz. Arkadaşlar ben asla short atmayacağım. Bunu bildireceğim. Shortslar bana göre değil. En sevmediğim şeyler benim. Şimdi biraz adam sıklaşacak. Uy, uy.
Çek çek.
Gidiyoruz. Anneannem sen fıstığın yemini aldın mı? Arkadaşlar dinozor çalar. Dinozoru çıkartmışlar ortaya. İki tane adam var. Yes. Ben şu keskin nişancıyı alacağım. Alsana şunu. Anneannem videodayım. Adam nerede? Dinozoru aldı gidiyor. Gitsin, hiç sıkıntı yok. Alalım şunu da. İşte her zaman en iyisidir. Sık kardeşim istediğin kadar. Biz hedef tahtasıyız ya. İyi kişiler. Lan yuh. Arkadaşlar o silah türü ne, bana biri öğretir mi? Kim aldı o dürbünü? O dürbün nerede? Sana takalım. Sana keskinimize arkadaşlar böyle bir şey taktık. Tam keskin nişancı oldu. T-Rex bağırıyor. Adam yok ki. Burada da adam yok. Lan lan lan. Ya oğlum böyle bir şey olur mu ya? Adam gözümün önünde çıktı ya. Tamam arkadaşlar öbür eli açacağım, bekleyin. Atlıyorum arkadaşlar şu anda. Uçaktan atladım. Muaz bu arada PUBG'ye gelebilir sanki. Muaz gelecek mi PUBG'ye?
Sesin gelmiyor. Geleceğim mi PUBG'ye? Gelmeyeceğim diyor arkadaşlar. Kendi bilir. Arkadaşlar Muaz'ın iki videosu var benim kanalımda. Başka hiçbir video Muaz'la çekmedik neredeyse. Muaz'ın gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 3 like. 3 like gelsin arkadaşlar. Hepinize merhaba dediğim an Muaz yanımda olacak. Şaka yapmıyorum. Ya abicim iki Uzi ne? At bir Uzi'yi. Atalım seni de. Bu Uzi zengin oldu. Biz de ikimiz alalım. Bizon yok mu hiç? Ya. Git. DP la ya bizon lazım. Bizon genellikle şu kısımlarda oluyor. Ya vektör değil, vektör değil. Burada da yok. Şu kısımda yok. Kısımda yok. Kısımda yok. Arkadaşlar bu oyunda benim en iyi oynadığım silah, yani öğrenmeye kalmıyor diye bir şey diyebiliriz. Bizon. Bizon yok. UMP. Susturucu. Aç. Ağlayacağım ya. Ya ama bir susar mısın? Ya. Ya olmaz. Vektör yok. Lan ne vektörü? Ben bulurum abicim o bizonu. Arkadaşlar buradan bizon çıkacak. Hayır ya. Bir de füzeye denk geldik. Şanssızlık yok böyle bir.
Vallahi yazık kafama. AKM. Hı. Bravo, arıyorum arıyorum yok. Bizon yoksa buralardadır. Susturucu mu? Ya 4x'i doldurur. Bir var mı? İkisinde de bundan olamaz. Bizonsuz bir alandayım. Sinirim bozuldu. Ben jetonları dolu. Bizon mu lan o? Yok yok yok. Bizon yok. Bizon. İn. Tamam. Şimdi. Şimdi in. Şimdi. Ben şöyle bir şey yapacağım. Tüm bizon mermilerini alacağım. Lan. Alalım. Seni indir. Tabii siz. Sanki susturucu bulacağım arkadaşlar. Susturucu buradan mı çıkıyor? Aga be, T-Rex burada yok. Hocam flash'ı. Sağlık çantası. Hatta tişörtüm falan filan. Var mı? Yok burada da susturucu. Susturucu lazım. Değil sana.
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Alanda mıyız bir ona bakacağız.
Gözünüze bakın, bizim uyanmasın.
Lan.
Gözünüze bakın.
Biraz sıkma bir. Motorla geleceğim yanına.
Kaç gündür beni arıyor.
Bekle videom bitsin. O zaman sen oynayacaksın mal PUBG'yi. Seni koruyacağım. Kardeşim neredesin? İki kişiler.
Mustafa anne.
Annem dur.
Kardeşim dün gitti. 2 gün üst üste gitti.
Biri öldü. Arkadaşlar. Ben bu adamı bulurum. Neredesin döner? Arkadaşlar cuma var bir de. Tamam. Hızlıca ekmek almaya gideceğim.
Hadi aşkım. Ekmeği al da Cuma'ya gideceğiniz bir an, biliyor musun?
Ama hemen gidemem annem, videom var.
Gördüm. Cuma.
Kapıyı kapatıyorum, hızlıca alıp geliyorum.
Parayı almadın mı siz alacaksın anne?
İki ekmek.
Ne vereceksin?
Kime?
Turşu biberle konuştum ya. Şeyi daha iyi çok şükür. Hastane falan götürünce antibiyotik vermişler.
He.
Augmentin falan işte. Diye bir ses geliyor. Kendinden büyük.
Vallahi.
Allah. Şeyden
Annem yeni dünya rekoru.
Demek ki isteyince böyle olabiliyor.
Ama gerçekten şanslılığımız sayesinde bu. Neden biliyor musun? Yoldan bir araba geçmedi. Ben geldiğimde hiçbir araba yoktu. Değil mi lan? Al
Al gittim mor. Aa, arkadaşlar ben videoyu açık unutmuşum. Ekmek atmaya gittiydim. Özür dilerim. Ben yokken adam geçti mi? Şöyle bir arabaya bineyim. İkileşle devam ediyoruz. Tam gaz. 52 51 kişi kalmışız. 52 dediğime bakmayın. İşte 52'ye bakmayın siz arkadaşlar. Şöyle bir durum oluyor. 52 oluyor ya orası. Ama aslında bak şimdi mesela 50 kaldı. Kendimizi çıkartacağız. Kendimizi çıkardığımız için de ana alan bende oldu. Alan var ya. Alan bana oynuyor. Yo oynamıyor. Alan kankam çıktı. Bir de adam gelse görsem. Benim var mı lan hala şeyim? Var. Hem de 8-9 dakika falan var lan bitmesine. Ben ölürüm bir daha doğarım. Aa 90 40 Ben Türkçeyi unutuyorum arkadaşlar. Yakında böyle videolarda İngilizce çıkıyormuşum, düşünsenize. İzleyenler. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Like atmanız umurumda değil. Sadece abone olun. Lan lan lan, bak çık önümden. Arkadaşlar Abdü demiş ki T-Rex PUBG'de T-Rex kazanılması yazmış ve üstüne PUBG'yi Pugi diye yazıyor çocuk. PUBG yazamıyor. Çok iyi lan. Bebe sen hangi dünyada yaşıyorsun? Pugi değil bak, PUBG. Bir de onu da PUBG diye yazıyormuş. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir çocuk? Allah Allah. İçeride adam var. FBI. Bölgedeki oyuncu sıfırsa. T-Rex nerede? T-Rex alınmış. Yerdeki kamuflaj da alınmış. O zaman dikkat edeceğiz. Arabayı bıraktık gidiyoruz. Lan! Arkadaşlar olağanüstü bir doğa örneği işte. Ve olağanüstü birisi <laughs> bot. Botların kralı. Botların kralı ben olabilirim. Arkadaşlar bot orada. Arabaya binip bota doğru sürüyoruz. Bakın bot yakalama taktiği. Bot gel lan buraya. Bot. Hay başlarım ben böyle botuna da. Lan buraya şirket bot. Lan sık. Yine susturucu.
Ben hatırlayamıyorum.
Çok iyi baydım.
Düşünsenize arkadaşlar, biri buraya doğru şeyle koşuyormuş. T-Rex'le. Aman Allah'ım, ben nasıl yaşayayım o zaman? Adam nerede? Adam yok. Tamam, her neyse. Her neyse de. Lan! Canlanma kartım. Lanet olsun. Lanet olsun. Arkadaşlar. Bu video bayağı iyiydi. T-Rex'i de gördük. Ama ölü bir şekilde gördük. Bu videomda bugün Minecraft Part 3 gelecek.
Annem.
Bye bye.